Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli bir kişilik testiyle karşınızdayız. Kişilik testimizin adı da hangi Türk futbolcusu senin kişiliğini yansıtıyor? Hazır mısın?
Bakalım hangi futbolcuymuşuz, hangi futbolcuymuşsunuz?
<laughs> O zaman ilk soruyla başlıyorum Hakan'cığım.
Hemen buyurun.
İlk soru. Sence bir futbolcuda hangisi en önemlidir?
Hmm.
A. Mücadeleci olması. B. Takım ruhuna önem vermesi. C. İyi bir futbol zekasının olması. D. Hırslı olması. Sence Hakan?
Valla hepsi önemli abi. Ama en önemlisi bence takım ruhudur ya.
Takım ruhu.
Aynen abi, yani takımla oynanan bir oyun sonuçta. Takımla kazanırsın.
Doğru.
Kişisel olamaz yani.
Doğru. Ama ben iyi bir futbol zekasının önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten şu an seyir zevkini de yükselten futbol zekası. Sen de dedim, B dedim, ben de C dedim. Hemen şıkların puanlarını da verelim. A diyenler 30 puan, B diyenler 10 puan, C diyenler 40 puan, D diyenler de 20 puan. Hakan sen 10 puan, ben de 40 puan alıyorum.
Aynen, siz de yazdınız umarım arkadaşlar. İkinci soru. Teknik direktör olsan takımına en çok ne aşılarsın? A. Fiziksel güç ve kondisyonlarının yüksek olmasını. B. Maçın taktiğine sadık kalmalarını. C. Son dakikaya kadar maçı bırakmamalarını. D. Takım oyununa önem vermelerini. Ne diyorsun hacı?
Valla ben burada herhalde şey derim ya.
Ben C derim.
C mi? Son dakika kadar maçı bırakmalarını.
Aynen, bırakmasınlar abi. Sonuna kadar mücadele.
Ben de taktiğe sadık kalmalarını diyorum. Çünkü takım oyunu ya. Yani bireysel hareket ettiğin zaman takımın dengeleri hele profesyonel futbolda çok bozuluyor. Teknik direktör olsam taktiğe sadık kalsınlar isterim.
Sen B dedin. A 20 puan, B 40 puan, C 30 puan, D 10 puan. Ben buradan 30 aldım. Sen kaç aldın?
Ben de yine 40 aldım.
Tamam. Buyurun üçüncü soru.
Bir maçta hangisini izlemek en çok hoşuna gider bir futbol müsabakasında? A. Çok iyi bir frikik. B. Müthiş bir kurtarış. C. Arka arkaya şık çalımlar. D. Şapka çıkarılacak bir asist.
C.
C mi diyorsun?
Evet abi, çalım her zaman güzeldir yani.
<laughs> Aynen, ben de C diyorum. Aynen. O zaman hemen okuyayım puanları da.
Şık çalımlar. Buyurun.
A diyenler 40 puan, B diyenler 30 puan, C diyenler 20 puan, D diyenler de 10 puan. Arka arkaya şık çalımlar 20 aldık buradan.
Hangi yabancı futbol ligini takip ediyorsun? A. Yüksek tekniklerinden ötürü Almanya Bundesliga. B. Hızlı ve güçlü oldukları için İngiltere Premier Lig. C. Mücadele seviyesi yüksek maçları nedeniyle İtalyan Serie A. D. En iyi hücum futbolunun seyredilebildiği İspanya La Liga. Evet, sen hangisini izliyorsun?
Ben yani hücum futbolunu severim. O yüzden La Liga, İspanya şu an zaten çok iyi. Bütün hemen hemen bütün takımlar çok iyi hücum yapıyor.
Aynen abi. Aynen abi. O yüzden D diyoruz ve puanları okuyorum.
Ben de D diyorum aynen.
A 10 puan, B 20 puan, C 30 puan, D 40 puan. Biz 40'ar puan aldık. Buyurun efendim 5. soru.
Mahalle maçında en çok hangisini söylersin?
Hmm.
A. Bas bas alırsın sen o topu. B. Allah'ını seven defansa gelsin. C. Hadi beyler bırakmayın saldırın. D. Şahsi oynamayın pas verin. Ne diyorsun?
C. Hadi beyler bırakmayın, saldırın, saldır, saldır.
Ben de bas bas alırsın sen o topu diyorum. Özellikle savunmacılara. O zaman hemen okuyayım. A diyenler 20 puan, B diyenler 30 puan, C diyenler 40 puan, D diyenler de 10 puan. Ben buradan 20 puan aldım.
Altıncı soruyla devam ediyorum. Survivor'a katılsan hangi tür oyunlarda daha iyi olurdun? A. Güce dayalı oyunlar. B. Hıza dayalı oyunlar. C. Takım ruhuyla hareket edince başarılı olunan oyunlar. D. Zekaya dayalı oyunlar. Ne diyorsun?
Survivor. Herhalde ben hıza dayalı oyunlarda daha iyi olabilirdim.
Ben C diyorum abi. Takım ruhuyla hareket edince başarılı olan oyunlarda.
Takım ruhu.
O zaman hemen puanları okuyorum. A 30, B 20, C 10, D 40 puan. Biz C diyerek... Pardon, ben C dedim, sen ne dedin?
B dedim. Ben 20 puan aldım.
Sen de 20 aldın. Buyurun 7. soru.
Ziraat Türkiye Kupası final maçının 80. dakikasında takımın 1-0 geriye düşse ne yaparsın? Dakika 80, 1-0 yeniliyorsun, ne yaparsın?
Hadi bakalım.
A. Her gelen topta kendim hücuma çıkarım.
Hı.
Her gelen topta. B. Takım arkadaşlarıma soğukkanlı olmalarını telkin ederim.
Hı hı.
C. Takım arkadaşlarımı ateşlemeye gayret ederim.
Hı hı.
D. Mevkim neresiyse görevimi en iyi şekilde yapmaya çalışırım. Okuyorum. Sen ne diyorsun bu arada?
Ben C diyorum abi ya. Takım arkadaşlarımı ateşlemeye gayret ederim ki hani o 10 dakikada hakikaten 2-1, 3-1 hiçbir şey belli olmaz yani.
Evet. Doğru bir ateşlemeyle hadi beyler saldırın falan diye.
Hadi hadi. Hadi abi hadi. Aynen.
O zaman okuyayım puanları hemen.
Buyurun.
A diyenler 30 puan, B diyenler 40 puan, C diyenler 20 puan, D diyenler de 10 puan. Biz ateşledik, kaç puan aldık?
Evet.
C ile 20 puan aldık.
Arkadaşlar puanlarımızı yazdık. Siz de yazmışsınızdır umarım. Bir hesaplayalım. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, puanlarımızı hesapladık geldik. Ben 170 puan çıktım.
Ben de 200 puan çıkmışım.
Butonları görüyorsunuz şu an. Puan aralıkları 70-110, 120-170, 180-230, 240-280. Ve bir o zaman bakalım biz de hangisi çıkmışız. Siz de tıklayın ve bakın görün hangi futbolcu çıkmışsınız.